Herkese harika bir akşamdan merhaba. Evet, bugün harika bir akşamdan merhaba. Çünkü dün akşam evde otururken yarınki videoyu akşam yayınlamakla ilgili çok ciddi bir istek oluştu içimde ve ben de her zamanki gibi iç sesime kulak vermek istedim ve bugünkü videoyu akşam yayınlamak istedim. Belki bundan sonra zaman zaman akşamda yayınlarım, bilmiyorum artık. İç sesim beni neye doğru yönlendirirse her zaman ona kulak verip onun dediklerini yapmaya çalışıyorum. Sorgulamadan, ne olur ne biter diye düşünmeden, hesap kitap yapmadan iç sesimizi takip edelim ki o bizi olmamız gereken yere götürsün, yönlendirsin arkadaşlar. Evet, daha da fazla uzatmadan tekrar baştan alalım. Herkese harika bir akşamdan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu kendimizi çok kötü hissettiğimiz zamanlarda nasıl bir yol izleyebiliriz? Bir şey olduğu zaman bu bize kendimizi kötü hissettiriyorsa, olumsuz duygular içerisine götürüyorsa tamam, bu son derece normal, son derece insani bir durum. Ama insan olumlu düşünmenin gücünü keşfettikten sonra bazen ne yapabiliyor? Olumlu düşünmenin daha faydalı olduğunu düşündüğü için olumsuz düşünmenin çok kötü bir şeymiş gibi olduğunu ciddi şekilde düşünmeye başladığı için bu sefer ne oluyor? Belki de 5 kuvvetindeki olumsuz his, duygu, düşünceler bütünü bir anda 10 katı kuvvetiyle bizi daha da olumsuz bir noktaya götürebiliyor ve kendimizi çok daha da kötü hissediyoruz. Çok daha kötü hissettikçe kendimizi olumlu tarafa çevirmek iyice zorlaşıyor. Aslında tam tersi olması gerekli değil mi? Yani bizler olumlu düşüncenin gücünün farkına vardık. Buna inanıyoruz. Bunu hayatımıza uygulamaya çalışıyoruz. Ama bir şekilde kendimizi olumsuz bir noktada bulduğumuzda kendimizi daha iyi hissedebilmenin yolunu aramaya çalışırken aslında farkında olmadan kendimizi daha da olumsuz bir noktaya götürüyoruz. İşte bugün birazcık kendimizi bu çok kötü hissettiğimiz zamanlarda, yani bir türlü kendimizi o olumsuzluktan olumluya çeviremediğimizi düşündüğümüz noktalarda ne yapabileceğimize ilgili, nasıl bir yol izleyebileceğimize ilgili bir video çekmek istedim. Bir tane izleyicim de sağ olsun sorduğu sorunun ve bulunduğu talebin de doğrultusunda bu videoyu çekmeme vesile oldu. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Daha da fazla lafı uzatmadan yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen.
Süper. Şimdi arkadaşlar öncelikle olumsuz düşünceler ve olumsuz duygular içerisindeysek, kendimizi kötü hissediyorsak öncelikle bunun nereden ortaya çıktığını anlamamız gerekiyor. Herhangi bir zamanda kendimizi kötü hissediyorsak bu zihnimizin ve egomuzun ana karşı göstermiş olduğu dirençten dolayı ortaya çıkıyor. Peki zihin ve ego neden yaşanılan ana direnç gösterir? Çünkü zihin ve egonun belirli planları vardır. Ve bu planların dışına çıkıldığı zaman zihin ve ego buna direnç gösterir. Kötü bir niyetle mi? Hayır, kesinlikle hayır. Zihin ve ego tabii ki kendi iyiliğini düşünerek bir yol haritası çizer. Bu yol haritasının dışına çıkıldığı zaman yeni yol onlara yabancı gelir. Ve yabancı olan her şey, alışıldık olmayan her şey zihin ve ego için ilk etapta uzaklaştırılması gereken faktörlerdir. Yani yabancı bir şeyle karşılaştığı için zihin kendi içindeki yaptığı hesaplara uymayan bir şeyle karşılaştığı için ona karşı direnç gösteriyor. Onu uzak tutmaya çalışıyor. Halbuki o an karşısına gelen deneyime direnç göstermesi ve o deneyimin yaşanmasına ve geçip gitmesine izin verse aslında ruh bu deneyimden olması gerektiği gibi beslenecek. Bu deneyimden alması gerekenleri alacak ve çok büyük bir ihtimalle de bir daha bu şekilde bir deneyim yaşamayacak. Bunu tabii ki olumsuz olarak gördüğüm deneyimler için söylüyorum. Yani o anda zihnimizin ve egomuzun direnç gösterdiği deneyimler için söylüyoruz. Çünkü ruhun bakış açısından aslında yaşanmaması gereken veya yaşanması yanlış olan diye bir kavram yok. Yaşanılması gereken her şey karşımıza çıkıyor. Yani karşımıza çıkan her şey yaşanılması gereken bir deneyim ruhun bakış açısından. Çünkü ruh bunun için burada. Ruh hayatı deneyimlemek için burada. Ne olduğunu deneyimleyebilmek için burada. Ruh ışık, karşımıza gelen olumsuz deneyim karanlık. Işık, ışık olduğunu, ortam ne kadar daha karanlık olursa o kadar daha iyi deneyimleyecek. Gündüz odanın ışığını açtığımız zaman ne kadar aydınlatıyor? Gecenin en karanlık saatinde odanın ışığını açtığımız zaman ne kadar aydınlatıyor? Tıpkı orada da olduğu gibi ruh aslında bu bizim insani mekanizmalarımızla olumsuz olarak değerlendirdiğimiz deneyimleri kucak açmış bekliyor. Çünkü o zaman gerçekten ışık olduğunu deneyimleyebilecek, hissedebilecek. Öbür türlü bizler sürekli kendimizi aydınlığın içinde tutmaya çalışırken ruh da kendisinin ne kadar ışık olduğunu deneyimleme şansını bulamıyor.
Dolayısıyla bu olumsuz düşünce ve duyguların ortaya çıkış sebebi zihnin göstermiş olduğu direnç, egonun göstermiş olduğu direnç. Şimdi bizler bunu yaşadığımız anlarda, bu kötü hissettiğimizi fark ettiğimiz anlarda, çünkü her zaman kötü hissin oluşmaya başladığı ilk anlarda bunu hissetmeyebiliyoruz. Genellikle kötü hissetmeye başlıyoruz. Refleks olarak o kötü hisle birlikte gelen kötü düşünceleri ve duyguları, bugüne kadar alışık olduğumuz düşünce ve duyguları oynatmaya devam ediyoruz. Bu belirli bir miktarda o olumsuz enerjinin momentum kazanmasına sebep oluyor. Yani gittikçe güçleniyor. Bunu bir tren gibi düşünebiliriz. Olumsuz yönde gittikçe hızlanan bir tren düşünün. Şimdi biz o treni bir anda saatte 200 kilometreyle giderken treni alıp olumlu bir tarafa götürme şansımız yok. Öncelikle o treni yavaşlatmamız lazım. Yavaşlayacak, duracak. Ondan sonra diğer taraftaki lokomotif devreye girecek ki olumlu tarafa doğru yol almaya başlasın. Hala olumlu tarafta olmaktan bahsetmiyoruz bakın. Çünkü saatte 200 kilometreyle, tabii ki rakamları atıyorum, olumsuz tarafa doğru gittik. Belirli bir yol aldık. Orada yavaşladık, durduk. Yavaşlarken hala aslında olumsuz tarafa doğru gitmeye devam ediyoruz. Çünkü momentum hala o yönde devam ediyor. Durduk. Şimdi diğer tarafa doğru yola çıktığımızda önce olumsuz taraftaki yolu tekrar kat edip önce nötr noktasına, oradan da gidebiliyorsak olumlu noktaya gidebilmemiz lazım. Yani demem o ki arkadaşlar, kendinizi özellikle çok kötü hissettiğinizde, çok kötü hissetmenizin en büyük sebeplerinden bir tanesi momentumun çok fazla büyümüş olması. Kendinizi bir anda olumlu hissetmeye çalışarak yormayın, yıpratmayın. Çünkü bu mümkün değil. Çünkü olumsuz yöndeki momentum çok büyüdü. Zaman geçtikçe momentum artıyor ve ne kadar o olumsuz duyguda kalırsak olumlu tarafa dönmemiz de o kadar daha uzun sürecek. Peki ne yapmamız gerekiyor? Olumlu hissedemeyeceğiz. Peki orada anlaştık. Ama ne yaparsak bu olumsuz yönde devam eden momentumu düşürebiliriz. Öncelikle üzerimizde bir an evvel olumlu hissetmekle ilgili oluşturmuş olduğumuz baskıyı kaldırmamız gerekiyor. Lütfen kendimize şunu hatırlatalım. Ben bir insanım. Ben bu fiziksel bedenin içinde bir insan deneyimi yaşamaya çalışan bir ruhum ama aynı zamanda da bir insanım. Benim fiziksel özelliklerim var, fiziksel bir bedenim var, bir zihnim var, bir egom var.
Evet, asıl ben bu bedenin içindeki ruhum ama ben şu anda bir insan deneyimi yaşıyorum. Dolayısıyla benim bazı insani özelliklerim olması kadar normal bir şey yok. Cümleleri bu kadar uzatmak zorunda değilsiniz. Ana fikri kendinize tekrar etmeniz çok önemli. Ben bu insani deneyimi yaşarken insani bir şekilde zaman zaman olumsuz hissetmem kadar, zaman zaman kendimi kötü hissetmem kadar, zaman zaman sanki dünyanın sonu gelmiş gibi hissetmem kadar doğal bir şey yok. Dolayısıyla şu an kendimi hissettiğim duyguyla ve düşüncelerle ilgili barış ilan ediyorum. Onları kabul ediyorum. Şimdi sadece buraya kadar söylediğimiz kısım bile insanın üzerinde oluşturmuş olduğu baskıyı epeyce azaltıyor. Ama şimdi sadece birazcık baskıyı azalttık. Şimdi birazcık daha kendimize başka bir şeyi daha tekrar edip o momentumu, o yönde azaltmaya başladığımız momentumu nasıl durdurup diğer tarafa çevirebiliriz? Onun için de şu şekilde kendimize konuşmaya devam edebiliriz. Şimdi öncelikle olumsuz hissetmekle ilgili huzuru ve barışı yakaladık. Üzerimizdeki baskıyı kaldırdık. Şimdi bu noktadan itibaren şunu diyoruz. Ben bu insani beden içerisinde insan deneyimi yaşayan bir ruhum. Asıl ben benim içimdeki ruh. Benim içimdeki fiziksel olmayan kısmım asıl ben. Çünkü bu vücuda geldim. Bu hayat deneyimim bittiği zaman bu vücuttan başka bir yere gideceğim. Ama devam eden ben olacağım. Bu beden olmayacak. Dolayısıyla ben olayları sadece bu deneyimi yaşayan mekanizmalarım üzerinden değil, asıl ben üzerinden değerlendirmeyi tercih ediyorum. Biliyorum ki şu anda hissettiğim bu olumsuz duygu zihnimin ve egomun göstermiş olduğu dirençten kaynaklanıyor. Ama ben şunu da çok iyi biliyorum ki o zihin de ego da ben değilim. Ben başka bir boyutta, başka bir enerjiyim aslında. Sadece burada bir deneyim yaşamak üzere burada zaman geçiriyorum. Kendime bir şeyler katmak için, ruhsal gelişimim için burada bazı deneyimleri yaşamak istiyorum. Dolayısıyla ben beni zihnin yönetmesine, egonun yönetmesine izin vermiyorum. Ben kendi açımdan baktığım zaman, yani ruhun bakış açısından baktığım zaman biliyorum ki Karşıma çıkan her şey benim gelişimim için karşıma çıkıyor. Bende eksik olan ne varsa karşıma yansıma olarak geliyor ve ben bu yansımaya doğru şekilde bakabilirsem, ona direnmezsem, o deneyimin yaşanmasına ve geçip gitmesine izin verebilirsem, o deneyim geçip giderken, yaşanılırken ben içinden almam gerekenleri alabilirim ve o eksikliğini hissettiğim kısmımı tamamlayabilirim. O yüzden şu anki deneyimimi ve bu deneyimin bana yaşatmış olduğu duyguları kucaklıyorum ve teşekkür ediyorum ve kabul ediyorum. Şimdi yavaş yavaş baskıyı kaldırmıştık. Şimdiki bu cümlelerle yaşanılan deneyimin aslında olumsuz bir deneyim olmadığını, kontrolün ruhta olduğunu, gerçek bizde olduğunu ve yaşanılan bu deneyimin görünenin aksine aslında olumlu olduğunu kendime tekrar ediyorum. Şimdi momentumu yavaşlatmıştık olumsuz yönde. Şimdi durdurduk ve yavaş yavaş olumlu tarafa doğru çekiyorum. Ama buradaki önemli olan şey ne? Zihin üzerindeki baskıyı birazcık kaldırdık. Kendimiz üzerindeki yarattığımız baskıyı kaldırdık. Momentumu diğer tarafa çevirmek için olayın aslında olumlu olduğunu kendimize tekrar ettik. Ama şimdi zihnin tekrar eski refleksini göstermemesi için çok basit bir şey yapmamız gerekiyor. O da nefesten geçiyor arkadaşlar. Zihnimizi bu telkinleri yaparken dinginleştirebilirsek o zaman bizi daha çok dinleyecektir. Vermeye çalıştığımız mesaj daha derin bir düzeye ulaşacaktır. Bu da nefesten geçiyor arkadaşlar. Bu telkinleri yaparken, bu telkinleri illa sözlü olarak dile getirmek zorunda değilsiniz. Aklınızdan geçirmeniz de yeterli. İster bu telkinleri yaparken, ister yaptıktan sonra nefesimizi bilinçli olarak alıp bilinçli olarak vermeye başlayacağız. Yani normalde hiç düşünmeden yaptığımız bir işlemi tamamen düşünerek, bütün dikkatimizi oraya vererek yapmaya başlayacağız. Yani nefesimizi alırken içimize çektiğimiz bütün havayı hissederek ve vücudumuzda olan bütün işlemlerin farkında olarak nefesi alacağız. Mümkün olduğu kadar yavaş bir şekilde aldım. Bir süre tutuyorum ve vücudumun her noktasını hissederek, verdiğim nefesin vücudumun her noktasında yarattığı etkinin farkında olarak nefesi boşaltıyorum. Ondan sonra tekrar aynı şekilde yine bütün vücudumdaki o nefesin etkisini hissederek nefesi yavaşça alıyorum. Birazcık tutuyorum ve Yavaşça veriyorum. İşte bu yüzden her videonun başında bu nefesi yapıyorum arkadaşlar. Çünkü bu nefes gerçekten sihirli gibi. İnsan bilinçsiz olarak yaptığı bir şeyi bilinçli olarak yaptığı anda ana odaklanmış oluyor. Ana odaklandığımız noktada zihinden çıkıyoruz. Düşünceler ya geçmişle ya gelecekle ilgili. Anın içerisinde düşünce olmadığı için zihne dışarıdan müdahale edebiliyoruz. Dolayısıyla yaptığımız telkinler aslında çok daha direkt olarak zihnin daha derin seviyelerine ulaşmış oluyor. Ve zaten bu sakinliğin bütün vücudunuza da yayıldığını göreceksiniz. Eğer fizyolojik olarak kendinizi daha dingin hissediyorsanız bu aynı zamanda zihninizin dinginleşmesini de kolaylaştıracaktır. İşte bu üç tane noktaya dikkat edebilirsek. Yani birincisi momentumu azaltabilmek için, üzerimizdeki baskıyı kaldırmak için bu olumsuz duygunun neden ortaya çıktığını anladık. İkincisinde bu olumsuz gibi gözüken tecrübenin aslında olumlu bir tecrübe olduğunu kendimize tekrar ettik ve momentumu olumlu tarafa doğru götürdük, çevirmeye başladık. Şimdi momentumun olumlu yönde devam edebilmesi için zihni birazcık devre dışı bırakabilmek adına bilinçli olarak yavaş ve derin bir şekilde nefes alıp vererek zihni sakinleştirdik. Biz zihinden uzaklaştık, düşünceden uzaklaştık ve bu sayede momentumun, özür dilerim, olumlu yönde daha hızlı ve etkili bir şekilde gelişmesine imkan sağlamış olduk. Eğer bunları yapabilirsek, belki ilk seferinde birazcık zorlanacaksınız. Ama ikinci seferinde daha kolay olacak. Beşinci seferinde daha da kolay olacak. Belirli bir noktadan sonra sizler artık otomatik olarak olumsuz bir düşünce veya his ortaya çıkar çıkmaz bu mekanizmayı farkında olmadan devreye sokmuş olacaksınız. Siz daha farkında olmadan olumsuz duygular oluşamadan ortadan kalkmış olacak ya da çok küçük bir şekilde oluşacak ve ondan sonra kendiliğinden kaybolup gidecek. Ama aslında tabii ki kendiliğinden gitmeyecek. Sizin oraya bilinçli olarak yerleştirmiş olduğunuz bu yeni programlama sayesinde aslında ortadan kalkacak. Ve bu sayede de yaşadığınız olumsuz duyguların sıklığını azaltabilirsiniz. Ama yine de hayatımızda kendimizi iyi hissetmediğimiz, daha iyi hissedebileceğimizi düşündüğümüz günler ve deneyimler olacak.
Bizim üzerimize düşen ilk vazife yaşadığımız bütün deneyimleri kabul etmek, onları kucaklamak. Çünkü bu sayede ana karşı direnmeyi bırakıyoruz, kabullenme durumuna geçiyoruz ve hayatın akışıyla birlikte hayatı yaşamanın kapısını açtığımız için de hayat bizim için daha kolay yaşanabilir bir hale gelmiş oluyor. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir akşam ve gece geçirmeniz dileğiyle. Bu her zamanki gibi bu seferlik olmadı. Olsun, bu sefer de böyle olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.